En sevdiğim ders kimyayla sıvılar konusuyla devam ediyoruz. Buyurun Gamze Hocam.
Merhabalar.
<laughs> Ses.
<laughs> bir iki, bir iki, ses bir iki.
Evet. <laughs> Evet. Hadi bakalım. Ben yardım edeceğim hocam.
Sıvılar, e, maddenin hallerinin e, ikinci halindeyiz. Katıları bitirmiştik. Sıvılar yapıyoruz. Sonra gazlar, sonra plazma yapacağız.
Evet hocam.
Sıvılarda sıvıların özellikleriyle başlıyoruz. Bir, viskozite.
Viskozite.
Söylemesi zor, anlaması kolay.
Güzel. Hadi bakalım.
Heh, viskozite akışkanlığın tam tersidir. Yani bir madde akıyor mu, akmıyor mu? Eğer akıyorsa viskozitesi düşüktür. Akmıyorsa viskozitesi yüksektir.
O zaman sıvılar akışkan olduğuna göre
Akışkanlığın tam tersi ama bütün sıvılar aynı mı?
olmayabilir, göreceğiz.
Balı düşünün.
Bal da sıvı değil mi? Kol, şöyle tutarsak akıyor hocam yukarıdan aşağıda.
Akıyor mu? Ama zor akıyor değil mi? Yani su gibi şarıl şarıl.
Zor olsun. Viskozitesi düşük hocam.
Yüksek.
Ha niye? Akış.
Suyun düşük, balın yüksek.
Akışkan.
Akışkanlığın tam tersi.
Ha pardon, akışkanlığın tersi. Tamam, güzel.
Aynen. Sıvıların akmaya karşı gösterdiği dirence viskozite diyoruz biz.
Viskozite.
Karşılaştırma yaparsak sorularda genellikle bal ve gliserin verilir. Örnek olarak bal, etil alkol, su karşılaştırması. Su ile etil alkolü düşünürsek ikisi de şar şar akıyormuş gibi gelir ama çok küçük bir miktar fark var arada. Su daha akışkan, yani viskozitesi daha düşük. Etil alkol biraz daha zor akıyor kısmen, biz gözle göremeyeceğimiz kadar.
Balı zorlayarak artık.
Balı zorlamamız lazım. Gliserin, etil alkol, su etkileşimi verilir bir de. Gliserin e, şu el kremlerine, sabunlarına eklenen koyu kıvamlı bir madde.
Hmm.
O yumuşaklığı vesaireyi veriyor. Yine aynı şekilde su şarıl şarıl akarken viskozitesi düşük. Etil alkol az kıvamlı, e, et, e, suya göre biraz yüksek. Gliserinin e, viskozitesi diğerlerinden en yüksek.
Yani akmaya karşı direnci varsa viskozite.
Bunların viskozitesi yüksektir.
Güzel.
Aynen öyle. Şimdi e, şu tarz bir deney yapılmış. Bunu rahatlıkla evlerinizde de yapabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. E, su şarıl şarıl akan, etil alkol az kıvamlı, gliserin gördüğünüz üzere açtığı yol da biraz fazla, daha az akıyor.
Hmm, doğru.
Bal daha başlamamış.
Hocam o zaman tabii şöyle bir şey de var. O zaman viskozitesi hmm, düşük olanlarda daha böyle ince oluyor. Doğru mudur? En azından yani görüntü itibariyle akışkan.
E, e, çok şeyimiz yok ama e, dediğiniz gibi daha şey, hani ip gibi diyebiliriz.
Hı.
Bu adam daha da yer almış.
Viskozitesi yüksek olduğu için evet.
Akamıyor ya, yanlara geliyor arkadaşlar yardıma.
Evet. Olsa da yesek hocam bal. Şimdi kaymağı değil mi?
Vallahi benim karnım acıktı hocam.
Neyse <laughs> devam edelim.
<laughs> Bu sefer benimki.
<laughs> Evet.
Viskozite etkileyen faktörler. Peki viskozite nelerden etkilenir? Daha akışkan olabilir mi bir madde? Viskozitesi düşebilir mi veya yükselebilir mi? Bir, aynen moleküller arası etkileşim viskoziteyi etkiler.
Duruma göre değil mi? Hmm.
Düşünün ki e, siz Allah korusun ayağınız kaydı, balkondan aşağı düşecektiniz ki ben sizi tuttum.
Evet.
Sizin ne kadar
Akışkanlığımı engelledim hocam. Yok.
Aynen öyle. Sizi ne kadar sıkı tutarsam o kadar akamazsınız. Yani düşemezsiniz, değil mi?
Tabii ki. Tabii ki.
Doğal olarak moleküller birbirlerini ne kadar sıkı tutarlarsa akışkanlığı o kadar engellerler.
Yani viskozite yükselir.
Süper. Aynen öyle. Moleküller arası etkileşim bu manada önemli. Akışkanlık, moleküller arası etkileşim yükselirse akışkanlık düşer, viskozite yükselir.
Yükselir. Tamam hocam.
Demek ki e, su ve bal arasında düşünürsek suda moleküller daha az tutuyor birbirini ki şarıl şarıl akıyor.
Bal.
Balda biraz daha fazla sıkı tutuyorlar.
Hı hı.
İkincisi sıcaklık. Hepimiz özellikle kış aylarında kendimden biliyorum şu halimle.
Evet.
E, ıhlamurun içine bal. Niye? Antiseptik.
Evet.
Ondan sonra işte çayın içine bal. Su, sütün içine bal e, yumuşatsın diye.
Hı hı.
Yani bunu biliyoruz. E, dışarıda balı bıraktınız.
Evet.
Ya da hadi hata yaptık, buzdolabına koyduk.
Evet.
Buzdolabından çıkardım, kaşığı daldırdım.
O daha zor.
Onu atabilir misin?
Yok, böyle kalır hocam.
Atamazsın. Peki kaşığı sıcak ıhlamurun içine soktuğun an ne olur?
Akar hocam.
Hı, o zaman sıcaklık arttıkça
Viskozite düşer.
süper. İşte bu kadar hocam. Sıcaklık arttı, akışkanlığım yükseldi, viskozitem düştü.
Düştü.
Bu iki etken benim için önemli. Sıcaklıkla viskozite arasında sıcaklığın düşmesi viskoziteyi arttırır ya
Bu da sorularda belki şekil olarak gelebilir değil mi?
kesinlikle geliyor. O, <clears throat> biz e, öğrenciler olarak diyelim, hani kendimi de katayım oraya. Grafikten, tablodan korkarız.
Evet.
O yüzden nerede grafik var önümüze koyarlar ki korkup o soruyu ya ben bunu zaten yapamam deyip geçsin.
Ama halbuki bir ana bilgiyi bir sorudan yorumlayabilir.
Halbuki baksa yapacak. Aynen öyle. Sonra sıvı viskozite değerlerine bir bakmışız. <clears throat> Etil alkollü su arasında az bir fark var demiştik ya.
Evet.
E, suda bir virgül sıfır çarpı on üzeri eksi üç, etil alkolde ise bir virgül sıfır yetmiş dört. Gördüğünüz üzere çok aynen öyle sıfır virgül sıfır yetmiş dört fark var arada ama sonuçta fark var mı?
Hmm, sıfır yetmiş dört çok az. Var.
Var. Gliserin bir virgül kırk iki.
Oo.
Aradaki mesafe çok daha fazla, fark daha fazla. Gliserin viskozitesi daha yüksek. Akmaya karşı gösterdiği direnç daha yüksek. Molekül kütlesi de viskozite üzerinde etkilidir. Molekülün kütlesi ne kadar büyürse akmaya karşı o kadar direnç gösterir.
Tabii. Dirençlenir. Viskozite yükseltir.
Daha ufaksa böyle blık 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 akıyor.
Evet.
Gliserin doksan iki gram bölü mol, su on sekiz gram bölü mol. Doğal olarak doksan iki ile akamıyor adam.
Tabii viskozitesi yüksek oluyor.
Aynen öyle. Sanıyorum anlaşıldı. Bir sıkıntı yok sizde.
Evet hocam.
Şimdi buharlaşma, yoğuşma, denge buhar basıncı. Sıvılarla alakalı üç tane durumumuz var. Bu üç duruma bir bakmamız lazım. Normalde buharlaşma, yoğuşma hepimizin bildiği şeyler.
Hı hı.
<clears throat> Suyun sıcaklığı alarak buhar haline geçmesi.
Gelmez.
E, suyu kaynatıyorsunuz çay yaparken buram buram yükseliyor. Diyorsunuz ki aha kaynadı demleyeyim.
Evet, orada buharlaşma oluyor o zaman.
Orada buharlaşma. Peki buharlaşan olaya şeye, çaydanlığa kapağını kapatırsan.
Yoğuşma neydi hocam? Vay nem şey böyle, evet, ona ona yoğuşma mı diyoruz hocam?
He, şıp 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 aşağı düşer. Ona da yoğuşma. O da geri dönüş. Buhardan e, sıvıya geri dönüş oluyor. Sıvı yüzeyindeki taneciklerin yeterince enerji alarak yüzeyden ayrılmasına buharlaşma diyoruz.
Buharlaşma.
Enerjiyi alıp yüzeyden ayrılıyor.
Hı hı.
<clears throat> Yaz aylarında kapı önlerinin, balkonların sık sık yıkanmasının veya ısıtılmasının sebebi. Siz de bilirsiniz.
Evet. Çünkü Sıcak oluyor hocam. Adana'da, Mersin'de hele yanıyor. Yanıyoruz hocam. <laughs> Yani şimdi orada sık sık, evet, sık sık yaptığımız zaman o buharlaşıyor.
Bilmem mi? <laughs>
O biraz serinletiyor havayı.
Heh, aynen öyle. Niye? Buharlaşırken dışarıdan ısı alıyor. Doğal olarak dışarısı da az bir nebze de olsa serinliyor.
Evet.
Ee, çocukken de özellikle anneannem çok yapardı, Allah rahmet eylesin. Ee, bahçeyi sulardı böyle. Bahçeyi sularken yerleri de yıkardık biz. Böyle bir bahçe serinlerdi, sonra da çay içerdik.
Hocam ben Sivas'tan aklıma geldi. Biz yün yıkardık hocam. Sivaslılar bilir. <laughs> Yün, tokaç var mıydı Sivas'ta?
Biz de biliyoruz.
<laughs> Evet.
<laughs> Görüyorum.
Acayip yoğuşuyorduk hocam o. <laughs> Nerede?
<laughs> Eyvah eyvah.
Beraber. Geçelim hocam.
Bu bir örnek. Bu arada bu tarz örnekler bu ara ilginç örnekler vermeyi seviyorlar. Ben seviyorum bunu. Somutlaştırıyorlar. Hoşuma gidiyor bu konu.
Güzel. Ki hayatımızda kimya, hayatımızda fizik, hayatımızda biyoloji onlara güzel örnek verilebilir hocam.
Biz de veriyoruz o yüzden. Aynen, yüzeyde kalmasın, öğrendiklerimiz hayatımızda var aslında. Birim zamanda buharlaşan molekül sayısına da buharlaşma hızı deriz.
Hı.
Birim zamanda ne kadar çok buharlaşma varsa demek ki buharlaşma o kadar hızlı oluyor.
Buharlaşma hızı artar.
<clears throat> Buharlaşma hızı nelere bağlı?
Evet.
Bir, sıvının cinsine.
Evet. Sıvının cinsi.
Sıvının cinsi derken moleküller yine birbirlerine ne kadar çok sıkı bağlılarsa benim onlara vermem gereken enerji o kadar artar. Buharlaşma miktarı da o kadar azalır.
Peki her sıvı mutlaka buharlaşır mı hocam?
Evet.
O zaman yani bal da buharlaşır ama işte anladım.
Ve her sıcaklıkta buharlaşır. Onlara da bakacağız şimdi teker teker. Peki önce buharlaşma hızı nelere göre değişir ya da nelerden etkilenir? Her sıvının kendine göre bir buharlaşma miktarı var. Sıcaklık arttıkça buharlaşma hızı artar.
Artar doğal olarak.
Çünkü o yeterli enerjiyi alan molekül sayısı artıyor. Doğal olarak buharlaşma sayısı artıyor. Buharlaşma hızı artıyor. Yüzey alanı. Buharlaşma için biz ne dedik? Yüzeyde enerjiyi alıp ayrılan moleküller buharlaşıyor mu dedik?
Evet.
O zaman yüzey ne kadar geniş olursa buharlaşma hızı da o kadar artacaktır.
Bunu, bunu da ilkokuldaki hocam bir şey yapardık ya sıranın üzerine. Hani suyuna kadar yayarsan o kadar çabuk buharlaşıyor, yok oluyor.
Heh. Aynen öyle, aynen öyle. Ben de hep şey söylüyorum. Bir cezveden e, buharlaşma miktarıyla koca bir kazandan buharlaşma miktarı aynı olur mu?
Olmaz.
Olmaz.
Kazan.
Buharlaşma yüzeyde meydana geliyorsa madem yüzeyi arttır ki millet galyana gelip gitsin.
Tabii tabii.
<clears throat> Rüzgar. Bu çok önemli.
Buharlaşma.
E, çamaşır kurumasıyla alakalı özellikle. Ben ne kadar rüzgarlı alana çamaşır serersem buharlaşma hızım o kadar artar. Ma- e, çamaşır o kadar çabuk kurur.
Kurur.
E, şöyle de bir olayı var. Bunu da örnek veriyorum. Kaynayan bir makarna suyu. Fokur fokur.
Evet.
Vantilatörü getirdiniz. Manyağız ya biz, deney yapacağız.
Evet. <laughs>
Mutfakta. Vantilatörü getirdiniz kaynayan buhar şeyin e, makarna suyunun yanına. Rüzgar, vantilatörü açtın. Buharı e, oradan çıkan rüzgar ne yaptı? İtti mi?
İtti.
İttikçe yer mi açıldı?
Evet.
E zaten buharlaşma yüzeyde meydana gelmiyor mu?
Evet.
Ne kadar çok yer açılırsa yenisi o kadar çabuk gelmez mi?
Evet.
Savaş meydanını düşünün hocam. Yani ilk grup öldü, arkadan yenisi geliyor.
<laughs>
İlk grup öldü, yenisi geliyor.
Anladım. O zaman buharlaşma hızını o vantilatörle arttırabiliriz.
Aynen, rüzgar ve işte o suni rüzgar normalde de e, dışarıdaki rüzgar buharlaşma hızını arttırır.
O zaman hocam Pilav yaparken de aynı şeyi yapıp daha hızlı yapabilir miyiz? <laughs> Şimdi aklıma geldi. Bir anda buharlaş, bir anda buharlaş, bir anda buharlaş.
Suyunu o kadar aynen suyunu o kadar ama işte o sırada pişmezse pilav ne yapacağız?
Doğru. Diri kalmış deyip hocam orada şey yaparsın.
He he olabilir.
Nem arttıkça buharlaşması da düşer. Oo, bu ters.
Hemen güzel bir örnek veriyorum bununla alakalı. Yine çamaşırın kuruması en güzel örneğimiz.
İstanbul. Nem var nem.
Ee, kışın balkona astığım çamaşırı dört gün almadığımı bilirim.
Hı hı. Evet. Hocam bunu ben özellikle İstanbul'da ben mesela biliyorsun ben Mersin Adana'da ben Mersin'de yaşıyordum. Bu sene İstanbul'a geldim. İstanbul'da şöyle bir tespitim var. Çamaşırlar kurumuyor zaten. Dışarıya da aslan kurumuyor. İçeride daha iyi kuruyor. Yani dışarıda asmaktan ziyade içeride.
Evet, nem yok.
İstanbul'da sanki öyle bir durum var. Ee, Ben şeyde pek öyle yaşamadım Mersin'de.
Hmm. Çünkü nem yok hocam. Gerçi aslında siz de deniz kenarındasınız ama sıcaklık çok yüksek hocam.
Var orada da nem var ama orada belki sıcaklıktan mı rüzgardan mı belki şeyden burada
Sıcaklık çok yüksek. Burada da e, abidik gubidik e, rüzgarlarımız var bizim. Belli olmuyor bir oradan bir buradan esiyor ama nem miktarı büyük sıkıntı.
İstanbul'da hocam en güzel. Ben çoğunlukla kıyafetleri üzerimde kuruyor hocam. Giyip çıkıyorsun artık yapacak bir şey yok. Dışarıda kuruyor kendi kendine.
Şey var bir de bunun en güzel örneklerinden birisi de şu. Biz İstanbul'da kuru kabak yapamayız.
Evet. Çok şanslısınız.
Çok şanssızız. Niye? Benim astığım kabak kurumadan küflenir çünkü.
Ya da mesela işte diyelim ki Antep'te falan biliyorsunuz işte ıı, kuru patlıcan, kuru şey ama İstanbul'da o zor.
Çünkü çok nem var. Biz yapamıyoruz. Ben şeyi sarımsağı bile yapamıyorum. Şundan dolayı söyleyeceğiz onu da.
Hı hı.
Hava ne kadar neme doygunsa ben ona çamaşırdaki nemi gönderemem, değil mi?
Hı hı. Tabii tabii. Onu baskılar.
E gönder he, adam diyor ki daha bana gönderme. Ben zaten diyor yağdım yağacağım kışın özellikle. Ben neme doydum. Daha bana nereye çamaşırdan nem gönderiyorsun?
Ben bittim abi falan daha ne zaten.
Ben bittim diyor.
Buraya kadar gelmiş sen de bana nem gönderiyorsun yeter.
Ben daha bana nem gönderiyorsun. Nem arttıkça buharlaşma hızı düşer. Bir tek bundaydı zaten.
Evet oraya da dikkat.
<clears throat> Sıvı buharları, buharının ısı vererek tekrar sıvı hale dönüşmesine yoğuşma.
Yoğuşma denir hocam.
Şu çaydanlık kapağını söyledik ya.
Aynen. Ne demiş hocam? İsterseniz ben okuyayım.
<clears throat> Buyurunuz.
Su kaynattığınız tencerenin kapağını kapattığınızda kapakta su damlacıkları görürsünüz. Evet, özellikle mesela pilav falan yaptığımızda da üstünü kapatıyoruz hocam. Açtığımız zaman orada buharlaşma gidiyoruz.
Aynen öyle.
Bu yoğuşma meydana geldiğini gösterir. Yani direkt günlük hayatta da zaten yoğuşmanın ne olduğunu öğrenciler bu şekilde görmüş oluyor.
Aynen öyle. Örneği var. Zaten biliyorlar. Belki adını bilmiyorlar yoğuşma olarak.
Ha, şimdi geldik. En, ben de bir de bunu merak ediyordum hocam. Denge buhar basıncı.
Aynen. Buharlaşma dedik, yoğuşma dedik, denge buhar basıncına geldik. Kapalı bir kap düşünelim. E, tencerenin kapağını kapattık ama fark ederseniz tencere kapaklarında küçük bir yuvarlak vardır.
Hı hı.
Delik böyle. Buhar oradan çıksın diye.
Ee, doğru.
Onun da olmadığını düşünelim. Sağlam bir kapakla kapattık. Kapalı bir kapta e, isterseniz altını açın, isterseniz açmayın. Çünkü buharlaşma her sıcaklıkta olur. Bir miktar sıvı buharlaşacak ve e, kapalı kabın üzerinde hemen şöyle çizelim.
Hı hı.
Kapalı bir kabımız. Bunun içerisinde bir miktar H iki O sıvısı var.
Evet.
E, hadi alttan da mum alevi gibi bir şey koyalım, böyle ince olsun.
Hı hı. Bu da kapalı değil mi hocam?
Tamamen kapalı. Hiçbir e, dışarı sızacak noktası yok. Buradan buharlaşma meydana gelmeye başlar mı?
Evet, mecburen.
Böyle efil efil bir buharlaşma, bir buharlaşma, bir buharlaşma. H iki O gaz oluşmaya başladı mı?
Ama çıkamadı bir yere. Evet.
E, başladıktan sonra adam bana diyor ki bunun da bir doygunluğu var.
Tabii ki.
Ben bir miktardan sonra, bir olaydan, bir noktadan sonra sıvıdan gaza dönüştürdüğüm buharla gazdan geri dönüş sıvıya dönüştürdüğüm madde eşitlenecek diyor. Yani sıvıdan gaza geçişle gazdan sıvıya, yani buharlaşma ile yoğuşma denge haline gelecek diyor.
Hmm.
Çünkü adam diyor ki ben çok gaz haline geçtim, daha ben alamıyorum.
Tekrar yoğuşayım.
Heh, bir buradan geçiyor, bir buradan geçiyor. Bir oradan, bir oradan. Yani birebir bir eşitlik. Yine dinamik, biz buna dinamik denge deriz. Yani yaşıyor, geçişler var ama eşit.
Evet.
Bir adam oradan oraya, bir adam oradan buraya geçiyor. Dinamik denge, denge oluşuyor. Yani denge buhar basıncı oluşuyor.
Buhar basıncı ve denge anında oluşan buharın ortama uyguladığı basınca denge buhar basıncı denir. O zaman hocam bu örnek bana hemen şey getirdi. Muhtemelen belki böyle o zaman düdüklü tencere mi? Aklıma birden o geldi.
Doğru.
<laughs> Düdüklü tencere. Yani o düdüklü tenceredeki denge buhar basıncı önemli.
Doğru.
Demek ki.
Aynen öyle. Orada çünkü tamamen kapalı, hiç vermediği anı düşünün. Çünkü bir yerden sonra pıslamaya başlıyor ya.
Tabii tabii yani ondan sonra pıs, o ana kadarki anı diyor.
Ha, o ana kadar olan kısımda denge buhar basıncına geliyor. Ondan sonrasında fazlasını atmaya başlıyor. Çünkü devam ederse oradaki basınç artar.
Patlar.
E, her madde bir yere kadar basınç mukavemeti dayanıklılığı vardır.
Anladım.
Denge buhar basıncı genelde çocuklarda biraz uçuktur. Tam onu oturtamıyorlar. O yüzden şöyle bir bakalım.
Hı hı.
Denge buhar basıncı nelere bağlıdır, nelere bağlı değildir diyoruz. Denge buhar basıncı bir kere her durumda olduğu gibi hep yine sıvının cinsine bağlı.
Sıvının cinsi tabii ki doğal olarak.
Yani hangi nerede dengede geleceğini sıvının kendi cinsi belirler. İki. Saflık. Madde ne kadar safsa denge buhar basıncı onun için önemli. Eğer yüz derecede kaynayan suyla yüz, yüz, yüzün üzerinde kaynayan tuzlu su.
Hı hı.
Bunlara da geleceğiz kaynamadan sonra. E, su daha önce kaynar, tuzlu su daha sonra kaynar.
Tabii ki.
Doğal olarak suyun yaptığı basınç, de, şey buhar, e, tuzlu suyun yaptığı buhara göre daha fazla olur. Daha önce kaynadığı için maksimum buharlaşmayı veriyor.
Tabii ki.
Tuzlu su biraz daha az buharlaşma yapacak. Bu yüzden saflık, yani içerisine bir şey katıp katmadığımız da denge buhar basıncını etkili.
Etkiler. Sıcaklık haliyle etkiler.
üç. Sıcaklık tabii ki önemli çünkü e, sıcaklık arttıkça buhar artıyor mu? E doğal olarak denge buhar basıncını da etkiliyor.
Artar.
Her sıcaklıktaki denge buhar basıncı farklıdır. Değer farklı.
Evet.
Neye bağlı değil? Kabın hacmine. Bana ne kabın hacminden? Ben içindeki maddenin buharlaşmasıyla ilgileniyorum.
Evet.
İki. Kabın şekli. İster U boru olsun, ister yayvan bir e, leğen olsun.
Hı hı.
Benim için fark etmez. Sıvı miktarı da önemli değildir. Zaten o adam o sıcaklıkta denge buhar basıncına ulaşacak. Sıvı ister yüz kilo olsun, ister beş kilo olsun, ister bin kilo olsun fark etmez.
İster bin kilo olsun fark et, fark etmez. Doğru, biraz kafa karıştırıcı gibi oraya dikkat etsinler.
Bağlı kesinlikle çok fazla karıştırır. O yüzden burası önemli.
Kaynama.
Kaynama. Asıl olayımız bu.
Okuyayım hocam benim.
Asıl olayımız bu.
Ne ne demiş hocam kaynamada?
Buyurunuz hocam.
Sıvının buhar basıncı dış basınca eşit olduğu anda Kaynama başlar. Fokur fokur fokur. Kaynamanın başladığı sıcaklık noktasına da ne denir haliyle? Kaynama noktası denir. Bu da burada en belirgin olan hepimizin bildiği su. yüz derecede kaynar. Başka bir şey bilmiyorum hocam.
Kaynar. Aynen. Aslında orada da şey var.
<laughs> Dura göre değişir.
O da basınca bağlı. Söyleyeceğiz şimdi. Bulunduğunuz alana göre değişir.
Deniz kenarıyla şey değişiyor değil mi?
Yani heh, Ağrı Dağı'nın üstü hep klasik örnek.
Hı.
Bir de deniz seviyesi aynı olmayacak.
Mesela deniz seviyesinin yukarısına daha mı düşük kaynıyordu hocam? Daha mı yüksek?
Kaynama noktası düşer. E, zaten konuşacaktık, iyi oldu. Olay da şu. E, hep yumurta kaynatma örneği verirler. Yukarı doğru çıktıkça e, yine akılda kalsın şöyle diyeyim. Yürüyüş yapanlar.
Evet, yapıyorum hocam ben.
Heh, e, yukarılara doğru profesyonel yürüyüşünüz var mı?
Yok, profesyonel değil. Kendi kendime veriyorum. <laughs> Tamam hocam.
Tamam, amatör olsun, sıkıntı yok.
Evet. Evet.
Şey, yaylaya doğru çıktığınızı düşünün.
Ha tamam, bas o anlamda.
Heh, yukarıya doğru derken yaylaya doğru çıktığınızı düşünün.
Hı.
Eğer bunu amatör, yani hayatınızda bir veya iki kere yaptıysanız, yukarıya doğru çıktıkça nefes alma tekniğini vesaireyi bilmiyorsanız oksijen yoksunluğu başlar. Bu size gözlerde kızarıklık, siz fark etmezsiniz belki ama yanınızda bulunanlar size baktığında fark eder.
Hmm.
Daha da ileri giderseniz He, aynen öyle.
Abi gidiyorsun. <laughs>
Abi gidiyorsun yani. Bir yerden sonra o tehlikeli noktaya geliyor zaten.
Evet.
Gözlerde kızarıklık, göz altında morluk, hatta daha da ileri giderse halüsinasyona kadar giriyor.
O kadar. Yani o çok yükseğe çıkarsın herhalde değil mi?
Vücut düşüyor. Oksijen yok çünkü. Bunun sebebi oksijen yoksunluğu, oksijen olmaması.
Daraldığı için.
Hava azal, yukarılara çıktıkça hava azalıyor. E doğal olarak oksijen de azalıyor. E doğal olarak ben daha fazla nefes almak zorunda kalıyorum. Daha çok harcıyorum.
Ama aşağı indikçe yani deniz seviyesine indikçe
Hava artıyor. E hava artıyor. Bir şey artıyorsa onun uyguladığı basınç da artar mı?
artar.
E yani bir atmosferde, yani deniz seviyesine daha çok hava varsa daha çok basınç uygular.
Ya bir de yani zaten yüksekliği herhalde zaten şey yapıyor. Yani yukarıya doğru yaklaşıyoruz mantıken. O şey yani gökyüzüyle bizim aramızdaki mesafe daralıyor.
Yoğunluk azalıyor.
Daraldığı için azalıyor.
Ve hava yoğunluğu da azalıyor aslına bakarsanız.
O daha mantıklı.
Hava yoğunluğu azaldığı için de e, hava basıncı da azalıyor.
Azalıyor.
E doğal olarak şimdi madem biz kaynamayı dış basınca eşitliyoruz. Bir at şeyde e, deniz seviyesinde yetmiş altı santime eşitlenince kaynama başlayacak. Ama Ağrı Dağı'nın üstünde atıyorum tamamen şu anda elli santime eşitlenince kaynayacak.
Tabii.
Daha çabuk mu kaynadı?
Evet.
Demek ki yukarılara çıktıkça kaynama süresi azalacak.
Azalıyor.
Daha çabuk kaynayacak. Kaynama noktası düştü çünkü. Dış basıncı eşitliktir kaynama noktası, e, kaynama anı. Bu bizim için önemli.
Aslında şunu bahsetmiştik. Hemen kısaca dış
Hı, neye bağlı? Bir, dış basınca bağlı. İki, tabii ki yine sıvının cinsine bağlı.
sıvı, sıvının cinsi ve saflık tabii ki.
Üç, saflığına bağlı. Su yüz derecede kaynar. İçine attığınız tuzun miktarına göre tuzlu su yüzün üzerinde kaynar.
Mecburen.
Bağlı değil. Isıtıcının gücü. İster mum alevinde ısıt, istersen harlı ateş koy. Su e, deniz seviyesinde yine yüz derece mi, yüz derecede mi kaynayacak?
Yine yine yüz derece. Belki belki burada öğrenci şunu karıştırabilir.
Ya ısıtıcının gücü önemli. Süreyi.
Ha, süre açısından.
Zaten o kafayı karıştırıyor.
Evet.
Süre uzar mı?
Sıvının.
Uzar. Ama sonuçta yine yüze, yüzle buluşunca kaynar.
Aynı şekilde mesela sıvının miktarı da belki süreyi şey yapar ama kaynama noktasını değiştirmez.
Heh, su, yani Ben mesela Ece'ye e, ayran için sıcak su katacaksam cezvede kaynatırım. Niye? İçine zaten iki parmak su koymuşum. Şu kadarcık hemen kaynar.
Hemen kaynar.
Süreyi ama yüz, yine yüze gelince mi kaynar?
Yine yüz. Evet.
Aynen. Kabın şekli hiç enterese etmez bizi. Yine yüze gelince kaynayacak.
Yine belki süre, sadece süreyi yine etkiler.
Yine süreyi etkileyecektir.
Ama kaynama derecesini etkilemez.
<clears throat> Kaynama noktasını etkilemez.
Kaynama noktasında olur.
Buharlaşma ve kaynama arasındaki farklar hep karıştırılan iki durum bu. E, buharlaşma her sıcaklıkta gerçekleşir. Örneği tatile gitmeden önce bir bardak su istediğiniz eşinizden, içemediniz, yarısı kaldı.
Buharlaşır.
Şeye koydunuz. Masaya koydunuz. Bir buçuk ay sonra çok uzun tatil yapıyormuşuz.
<laughs>
Diyelim ki bir buçuk ay sonra geldiniz, bardakta su yok.
Su yok. Acaba hırsız mı girdi diye bir dolanıyorsun değil mi?
Ya bir de şeyi düşün, yani ben bu evi yüze kadar kaynattım mı da bu su gitti.
Yok.
Yok, çünkü niye? Buharlaşma her sıcaklıkta olur.
Gerçekleşir.
Sıvının buhar basıncının dış basıncı eşit olduğu anda gerçekleşir.
Ha, mesela yüz derecede değil mi? Ya da duruma göre tabii ki şeye göre.
Aynen, kaynama yüz derecede gerçekleşir. Buharlaşma sıvının yüzeyinde olur.
Gerçek
Kaynama
her yerinde.
şeffaf bir tencerede kaynatsanız kabarcıkları görür müsünüz? Her yer fokur diyor böyle.
Evet. Evet, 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 evet.
Her noktada kaynar çünkü. Buharlaşma yavaştır. Fark etmezsin bile suyun bittiğini.
Yavaş yavaş. Bu hızlı.
Kaynama hızlı. Kabarcıklar oluşmaz buharlaşmada ama kaynamada naklen görürsünüz o kabarcıkların oluşmasını ve devamı var.
Kab kabarcıklar. Buharlaşmada az enerji gerekir. Hocam çünkü zamana göre yapar ama çok enerji gerekir. Bir anda kaynasın.
Kaynama da bir anda kaynıyor ve bir yüze çıkması lazım.
Bir... Evet.
Bu her sıcaklıkta buharlaşıyor zaten.
Aynen. Buharlaşma maddenin cinsliğine, saflığına, sıcaklık, basınç, yüzey alanı, neme bağlıdır demiş.
Konuşmuştuk.
Kaynama ise kaynama maddenin cinsine, saflığına ve dış basınca bağlıdır. Yani ikisi arasındaki farklar.
Nelere bağlı olduğu da bizim için önemli. Cins, cins doğru, saflık, saflık doğru, sıcaklık, buharlaşmada sıcaklık önemli.
Evet. Hı. Tamam. Burada.
Kaynamanın zaten belli noktası var.
Evet. Onun için onu
Dış basınca bağlı, burada ise dış basınç yok.
yok.
Yani tutan iki durumumuz var. Cins ve saflık zaten hemen hemen hepsinde söyledik, cinsi özellikle. <clears throat> Atmosferdeki su buharı, daha basit durumlara geldik.
Atmosfer su var.
Bununla alakalı hemen hemen herkesin e, fikri vardır. Kuru hava ve nemli hava dediğimde herkesin bir fikri vardır.
Hı hı.
Havadaki su buharına nem diyoruz biz bir kere.
Evet.
Bu su buharı nereden geliyor? Denizlerden, göllerden, e, akarsulardan buharlaşmayla su buharımız oluyor.
Hmm. Evet.
Bağıl nem diye bir muhabbetimiz var bizim. Bununla alakalı sorular da vardır ama bizde sorarlar mı sormazlar mı çok emin değiliz.
Coğrafyada da.
Çünkü çok fix yerleştirip buluyorsunuz.
Evet.
E, havanın o sıcaklıkta taşıyabileceği en fazla nem, maksimum nem miktarı paydada, atmosferin o anki nem miktarı da payda. Yani şu andaki durum alabileceği en fazla durum.
Sonra da yüzle çarpıyoruz değil mi? Hmm.
Çarpı yüz bana bağıl nemi verir. Su buharı bulunmayan havaya da kuru hava bizim için çok problemli.
Evet. Kuru hava denir.
Niye?
Burnumuz kurur.
Burnumuz, ağzımız, soluk yollarımız, nefes alıyoruz. Bazen gece kalktığımızda nefret bir halde oluruz.
Hmm.
Niye? Hele özellikle de kışın yanıyorsa peteklerimiz. Oraya su koymamız lazım bizim.
Evet evet evet. Bazen mesela şeyde de mesela Silifke'de de mesela klima çalıştığı zaman gece bazen o acayip kurutuyor.
Ay evet. Evet.
Evet, çok kötü oluyor.
Ortama su koymamız lazım. Hatta derler ki içine azıcık da lavanta atın. Sakinleştirsin, siz daha rahat uyuyun diye. Ortamda bir miktar su buharının olması lazım. Havanın da çok kuru olması istenmez. Aynı şey orada da geçerli. Havanın o sıcaklıkta alabileceği en fazla neme de doygunluk noktası, yine doymuş olmak diyoruz.
Doygunluk noktası.
Gerçek ve hissedilen sıcaklıkta son noktamız, buna da bir değinelim, bitirelim.
Ha, bu da mesela hava durumlarında var. Gerçek sıcaklık, hissedilen sıcaklık.
Gölgede sıcaklık.
Mesela Adana'da normal sıcaklık kırk oluyor, hissedilen seksen.
Neden?
<laughs> Neden hocam?
Aradaki olay ne?
Gölgeyle güneş ve deri mi? Nedir? Rüzgar.
Yapış.
Ha, yapan nem. Nem. Nemden dolayı.
Nem özellikle çok fazla etkiler durumu. Belirli bir yükseltide ölçülen sıcaklık gerçek sıcaklık. Gerçek sıcaklığın nem, güneşin direkt gelmesi, rüzgar hızı, e, bütün bunların etkisini göz olarak hesaplanmasına hissedilen sıcaklık.
Evet.
Özellikle nem çok arttırıyor dedik.
Evet.
Dış ortam şartlarından arınmış sıcaklık değerine de gölgede sıcaklık denir. Gölgede sıcaklık direkt güneş ışığının vurmadığı sıcaklık.
Vurmadı.
Etkenleri dışarı alarak elde ettiğim sıcaklıktır. E, sıvılarla alakalı söyleyebileceğimiz bunlar hocam.